Bağırsak hareketleri sırasında kanama, hemoroidal prolapsus, ağırlık hissi, kaşıntı, anüste yanma veya hareket ederken ağrı gibi rahatsız edici semptomlar yaşıyorsanız ve geleneksel tedaviler işe yaramadıysa endişelenmeyin. Bu videoda size etkili bir çözüm sunuyorum. Ben Aslan, bu sorunların tedavisinde deneyimli bir doktorum. Videonun sonuna kadar benimle kalın ve devrim niteliğinde bir hemoroid jeli olan HemaPro hakkında her şeyi açıklayacağım. Daha ileri gitmeden önce, HemaPro'nun sadece resmi web sitesinde satıldığını bilmeniz çok önemlidir. Sağlığınız ve cebiniz için zararlı olabilecek sahte ürünlerden kaçınarak orijinal ürünü satın aldığınızdan emin olmak için açıklamaya bir bağlantı ekledim. HemaPro, kan damarlarının normal durumunu geri kazandırmak, ilk uygulamadan itibaren ağrı, kanama ve tahrişi gidermek için tasarlanmış, güçlü antienflamatuar özelliklere sahip bir jeldir. Bitkisel türevler ve diğer faydalı maddelerle zenginleştirilmiş patentli, doğal formülü, istenmeyen yan etkilerin olmamasını garanti eder. Bugün, HemaPro dünya çapında binlerce memnun kullanıcı tarafından popülerliği ve kanıtlanmış etkinliği sayesinde yılın en iyi hemoroid jeli olarak kabul edilmektedir. Uygulama basittir. Jeli temiz, kuru cilde günde 2 kez masaj hareketleriyle uygulayın. Bu, bakterileri ve enfeksiyonları ortadan kaldırmaya, kan damarlarını güçlendirmeye, kanamaları ve iltihaplanmaları önlemeye ve bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olacaktır. Semptomların kötüleşmesini beklemeyin, HemaPro'yu kendiniz deneyin, ancak orijinalini resmi web sitesi üzerinden aldığınızdan emin olun. Yüksek talep birçok taklidi ortaya çıkarmıştır. Ancak yalnızca orijinal HemaPro bu faydaları sunar. Orijinal ürünü aldığınızdan emin olmak için açıklamadaki bağlantıyı takip edin. Siparişinizi verdikten sonra, onaylamak için bir temsilcinin aramasını bekleyin. Siparişiniz birkaç gün içinde elinize ulaşacak ve yalnızca teslim aldığınızda ödeme yapacaksınız. Unutmayın, yalnızca açıklamada bağlantısını bulacağınız resmi web sitesinden satın alın. Umarım bu bilgileri faydalı bulursunuz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler, beğendiyseniz beğeni bırakın ve sonra görüşmek üzere.